Oğlum elemanın biri diye anlatılır mı bu korku hikayesi? Allah aşkına elemanın biri ne amına koyayım ya. Steel. Mugo'nun biri. Yani elemanın biri hiç güzel bir tabir değil Steel buna. Nina niye öyle anlatıyorsun ya? Hiç vurucu bir şey değil yani. <laughs> Tamam ben öyle okuyacağım. Elemanın biri çocukluğunda babasıyla birlikte balık tutmaya gidiyor.
Elemanın biri çocukluğunda babasıyla birlikte balık tutmaya gidiyor.
Tamam mı?
Tamam mı?
Denizin ortasında ıslık
Denizin ortasında ıslık sesi duyuyorlar.
sesi duyuyorlar. Babası da buna tanık.
Babası da buna tanık.
Babası vefat ediyor ve ortaokula başlıyor.
Babası vefat ediyor ve ortaokula başlıyor.
Oğlum ölen adam nasıl ortaokula başladı amına koyayım?
Oğlum ölen adam nasıl ortaokula başladı amına koyayım?
Bu nasıl bir hikaye devam edişi ya?
Bu nasıl bir hikaye devam edişi ya?
Allah aşkına ya.
Allah aşkına ya.
Korku hikayesi.
Korku hikayesi.
Neyse anladım ben.
Neyse anladım ben.
Eleman ortaokula başlıyor.
Eleman ortaokula başlıyor.
Aynı tonda, aynı ıslık melodisi.
Aynı tonda, aynı ıslık melodisi.
Okulun yakınlarında adamı bulamıyorlar.
Okulun yakınlarında adamı bulamıyorlar.
Kimi? Sonra bir gün evleniyor.
Sonra bir gün evleniyor.
Ya bu nasıl bir... <laughs> Sonra bir gün evleniyor.
Sonra bir gün evleniyor.
Karısıyla birlikte bir konsere gidiyorlar.
Karısıyla birlikte bir konsere gidiyorlar.
Sıkılıyorlar ve sessiz bir yere geçiyorlar.
Sıkılıyorlar ve sessiz bir yere geçiyorlar.
Karşılarında göl var.
Karşılarında göl var.
Kadınla birlikte aynı ıslığı ve melodiyi duyuyorlar.
Kadınla birlikte aynı ıslığı ve melodiyi duyuyorlar.
Ve video kaydını alıyorlar.
Ve video kaydını alıyorlar.
Are you whistling? Is that you?
Ve bir tane salın üstünde gölge görüyorlar.
Ve bir tane salın üstünde gölge görüyorlar.
Salın üstünde bir adamın gölgesini görüyorlar.
Salın üstünde bir adamın gölgesini görüyorlar.
Ve korkuyorlar, videoyu çekiyorlar.
Ve korkuyorlar, video çekiyorlar.
Sonra kaçıyorlar.
Sonra kaçıyorlar.
Hikaye hala güncelleniyormuş.
Hikaye hala güncelleniyormuş.
Yorumlarında da aynı olayı ben de yaşadım diyenler de var.
Yorumlarında da aynı olayı ben de yaşadım diyenler de var.
Adamın videosunu buldum direkt.
Adamın videosunu buldum direkt.
Korkunç bu arada. Şakasız bir korkunçtu bu amına koyayım.
Korkunç bu arada. Şakasız korkunçtu bu amına koyayım.
Ama yani şu kadar değil.
<laughs> Diğer videonun yorumlarını diyorsun sen. Islıkçının. Dur Zaypo, ben çoktan açtım bile Zaypo. Oo bu da. Oo, bu da hakikaten çok low play. Oğlum buna ne diyeceksin? Adam şarkı yapmış. Bırıdırıdıt. İnanılmaz. Neredeydi o Whistler? Whistler. <laughs> Whistler. Whistler. Yorumlarda ne diyorlar? Bu videoda garip bir şey var. Ortam sesleri, yere değen su. Ya siktir. Ya çok garip. Islık çalmak ne kadar da iyi duyuluyor. Ne? Hala kafamda duyabiliyorum. Birileri de duymuş mu bunu, yaşamış mı diye bakmak istedim ama ha, galiba değil.
You whistling? Is it you?
Ben de bir aralar ıslıklanmıştım. Gelin size açıklayayım. Ben ve yeğenim dışarıda geziyorduk.
Stop it.
Sonra bu yola çıktık. Bomboş bir yol. Hiçbir şey görünmüyordu. Sol tarafımızda sadece orman vardı. İki tane geyik bir anda kaçmaya başladı. Bir tane tavşan da kaçmaya başladı o arada. Çok garip ve rahatsız edici hissettirdi. Biz de yürüdük ve takmadan devam ettik yolumuza. Ama sonra bir yerden ormandan ıslık sesleri duymaya başladım. Amına koyayım, kaçırdım. Ha, biraz devam ettikçe ıslık sesleri geliyordu. Çok sessiz ve sakindi. Bu videodaki gibi değildi. Uzun bir ıslık değildi. Sadece bir kısa ıslıktı. Nasıl ya, sanki birinin dikkatini çekmek isterken çalacağım bir ıslık tipiydi. Ama sonra devam etti. Benim yeğenim de geri ıslık çaldı. Büyük ihtimalle iyi bir fikir değildi. Ama onlar da ileri geri ıslıklaştılar. Sonra ben ıslık çaldım. Biraz lol. Sonra ıslıklar bir anda sustu. Çok kötü bir his oturdu içime. Garip, creepy bir histi. Yürümeye devam ettik. Sonra tekrar duyduk.
Ama sonra başka bir yerden bir ıslık daha duyduk. Çok yaklaştıkça diğer ıslığa, yolun ortasından gelen bu ıslığa çok yaklaştıkça kaynağı maynağı da göremedik. Eve gitme kararı aldık çünkü korktuk. Hızlı hızlı yürüdüğümüzü hatırlıyorum. Çünkü koşmak istemedik. Çünkü korkunç filmlerde koşanların başına hep kötü şeyler gelir. Lol. Hep böyle arkamızda bir sıcaklık hissettik. Sanki birisi arkamızda gibi. Ama sonra uzak bir yere ulaştıktan sonra ya bir siktir git ya. Abi sen bana bu ıslık değil de sen bana en üst katta yaşarken düşen bilye sesini açıkla.
Ziepo diyor ki abi en yem yapsana yorumları.
Bilyenin ne olduğunu göstermesi de harika amına koyayım. <laughs> Yani en komik videosunu buldum yanlışlıkla amına koyayım. Bilye. Okey. <laughs> Evet. Soğuk demir borularından sıcak suyun akış sırasında bu sesin oluştuğuydu.
Lan bu sesler hep geliyor bize her gün.
Hasan bilye. Bitti mi amına koyayım? Bu mu son video?